Evet, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. AYT soru tahmin videolarının 15. videosuyla beraberiz arkadaşlar. Bakalım AYT soru tahmin videolarında ben sizler için neler hazırlamışım. Bakalım size zor mu yoksa kolay mı gelecek? Hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk sorumuzda <clears throat> çok affedersin, başlıyoruz. İlk sorumuzda neler var? Sanayi tesislerinin kuruluş koşulları ile ilgili aşağıda verilen kelimeler noktalı yerlere uygun şekilde getirildiğinde hangisi dışarıda kalır diye sormuşlar. Şimdi bakalım. Türkiye'de modern sanayi gereği çeşitli makineler kullanılmakta olup bu makinelerin programlanması, kullanılması, bakım onarımı için uzman kişilere ihtiyaç vardır diyor. Kim bu kişiler arkadaşlar? Yani çalışacak olan insanlar. Yani buraya iş gücü diyebilirim ben. Tamam mı? Devam edelim. Sanayi tesislerinde kurulması ve işletilmesinde devletin sağladığı kredi olanaklarından yararlanmaktır. Kredi ne arkadaşlar? Para ya da sermaye diyebiliriz. Zaten Türkiye'deki en eksik olan şeylerden birisi budur arkadaşlar. Devam edelim. Batı Karadeniz'de demir çelik çıkarılmamasına rağmen Karabük'te demir çelik sanayi tesisi vardır. Bu arkadaşlar enerji kaynağına yakınlık olacak. Kaynağına yakın. Yani ne var burada arkadaşlar? Karabük Demir Çelik Fabrikası neden buraya kuruyorlar? Çünkü burada Zonguldak'ta ne var? Taş kömürü var. Yani taş kömürü nedir? Bir enerji kaynağıdır arkadaşlar. Tamam. İzmit ve İzmir'de bulunan limanlara bağlı olarak petrol rafineleri kurulmuştur. Yani İzmit ve İzmir'in özelliği nedir arkadaşlar? Liman olması. Bu limanda da özellik olarak nedir? Yani buraya ne getirmesi lazım? Sanayi tesisinin ulaşımdan kaynaklı. Şimdi bakalım hangisi dışta kalır diyoruz. Pazar burada yok. Sermaye var. Enerji var. İş gücü var. Ulaşım var. Pazar yok arkadaşlar. Yani pazar içinde şöyle söyleyeyim, belirteyim. Mesela nüfusu yoğun yerleri tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Yani nüfusu yoğun yerler olacak. Mesela İstanbul bir pazar alanıdır. Bursa bir pazar alanıdır. Ya da bazı yerlerde olmayan şeyleri yapacaksınız. Ya da mesela üretilmeyen yani alanlar, mesela atıyorum Almanya için Türkiye bir pazardır. Araba için değil mi? Mesela iPhone için Türkiye bir mükemmel bir pazar. Bunu da biliyoruz. Şimdi gelelim diğer sorumuza geçelim. Evet, diğer sorumuzda bir dünya haritası var arkadaşlar. Bu dünya haritasında ne sorulmuş? Aşağıdaki haritada bazı ülkelerin bulundukları alanlar numaralarla gösterilmiştir. Bu alanlardaki ülkelerde uygulanan nüfus politikaları aşağıdakilerin hangisine doğru olarak verilmiştir diyor. Şimdi arkadaşlar birinci bulunan alan neresi? Amerika Birleşik Devletleri, pardon ABD değil.
Kanada arkadaşlar burası. Kanada. Tamam. 2 numaralı alan Meksika'nın olduğu alan arkadaşlar. 3 numaralı alan ise Hindistan'da yer alıyor. Yani Hindistan'ın bulunduğu alan arkadaşlar. Hatta 1 numaralı alanı Ottawa diyebiliriz. Kanada'nın başkenti. Bu alanlarda ülkelerde uygulanan nüfus politikaları. Şimdi Kanada'da arkadaşlar nüfusunu arttırmaya yönelik politika uygular. Neden? Çünkü Kanada gelişmiş bir ülkedir. Meksika dengeleyici bir politika izler. Dengeleyici bir politika. Hindistan ise azaltmaya yönelik bir politika izler arkadaşlar. Ülkelerin uygulanan nüfus politikaları hangisinde doğru olarak verilmiştir? Tamam. Şimdi mesela uygulanan nüfus politikaları diyor. Ha, ne dedik? Mesela bir de arttırma yönelik bir politika dedik. Azaltma, iyileştirme. Tamam. 2 Meksika'da dengeleyici. Dengeleyici politika aynı zamanda iyileştirme politikası diyebiliriz arkadaşlar. Hindistan'a da ne diyeceğiz? Azaltma. Yani doğru cevabımız ne oluyor? C seçeneği olmuş oluyor arkadaşlar. Şimdi gelelim diğer sorumuza geçelim şöyle. Evet, soruda ne diyor arkadaşlar? Aşağıda ülkemize ait hayvancılıkla ilgili bilgiler grafiklerle gösterilmiştir diyor. Yani grafiklere bakalım hemen. Şurada bir sağ altta bu grafikte ne olduğunu söylüyor. Şimdi sarı olan sığır ifade ediyor arkadaşlar. Şimdi mesela sığırdan elde edilen süt verimi %76. İşte sığır Türkiye içerisinde Türkiye'deki şeyin %26'sını kapsıyor hayvan sayısı olarak. Et üretiminde de Türkiye'de %91'ini sığır etinden kullanıyormuşuz arkadaşlar. Yani mesela kıl keçisi mavi, işte koyun turuncu. Mesela Türkiye'de hayvan bakımından koyun çok fazla, görüyorsunuz değil mi? %58.4. Şimdi ne diyor burada? Buna göre sadece grafiklere bakarak hangisine ulaşılabilir demiş. Bakalım arkadaşlar. Ülkemizde en fazla beslenen hayvan kıl keçisidir. Ülkemizde en fazla beslenen hayvan kıl keçisi değil, koyundur. Bak burada hayvan sayısı olarak vermiş. Yani grafiklere bakıyoruz arkadaşlar burada. Yani bu ulaşılamaz, yanlış. Hayvan başına en fazla et üretimi koyundan elde edilir. Hayvan başına en fazla et üretimi koyundan mı? Nerede diyor burada? %91 ne sığır. Yani sığır diyebiliriz arkadaşlar burada. Yani bu da yanlış. Büyükbaş hayvancılığın en fazla geliştiği yer Erzurum, Kars ve Ardahan'dır. Tamam bak sen bunu biliyor olabilirsin. Ama bize ne diyor? Sadece grafiklere bakarak diyor ve grafiğe baktığınız zaman buradan Erzurum'muş, Kars'mış, İstanbul'muş hiçbir yere ulaşamazsınız. Hayvanların sayısı ile et ve süt üretimi paraleldir.
Şimdi bak, sığır %26 iken süt üretimi sığır da fazla, et üretimi fazla, hayvan sayısı koyun fazla, et ve süt üretimi düşük arkadaşlar. Birbirine paralel değil. Yani ters bir orantı var. En fazla süt üretimi sığırdan elde edilir demiş. Şuraya baktığın zaman en fazla süt üretimi nerede? Sığırdan elde ediliyormuş. Yani buna ulaşabiliyorum. Doğru cevap E seçeneği olmuş oluyor arkadaşlar. Şimdi gelelim diğer sorumuza. Hemen şöyle yandaki soru. Evet, bu sorumuzda da ne demiş? Yukarıdaki illerden hangisinin turizm kaynakları ve potansiyeli yanlış verilmiştir diyor arkadaşlar. Şimdi okuyalım bunları. Artvin. İklim şartları ve yüksek dağlık alanlar yayla turizmine olanak sağlamıştır. İklim şartı, yüksek dağlık, evet yayla turizmi arkadaşlar doğru. İzmir sınırları içerisinde kültürel, tarihi, deniz ve kış turizmi uygun mekanlar fazladır. Şimdi İzmir'in içinde kültürel, tarihi, deniz var. Ama İzmir'in içinde arkadaşlar kış turizmi yapılıyor mu? Kış turizmi yok. Tamam. Muğla güneşlenme süresinin uzun olması ve çok sayıda koya sahip olması deniz ve yat turizmi potansiyelini arttırmıştır. Evet doğru. Nevşehir volkanik kayaçların dış kuvvetler tarafından aşındırılmasıyla oluşmuş yer şekilleri turizm potansiyelinin temel oluşturur. Doğrudur arkadaşlar ki zaten buna ne diyoruz biz? Peri bacaları ismini veriyoruz. İstanbul tarihi yapılar, kültürel zenginlik, denize kıyısı olması ve iş seyahatleri için uygun altyapının bulunması en önemli potansiyeldir. Evet arkadaşlar, metropolitan şehrimiz İstanbul. Burada nerede yanlışlık yapılıyor arkadaşlar? İzmir'de. Yani İzmir'de kış turizmiyle alakalı mekan yok. Tamam, doğru cevap burada ne oluyor? İzmir oluyor arkadaşlar. Şimdi gelelim diğer sorumuza geçelim. Evet, bu sorumuzda ne sorulmuş bize? Şöyle yaklaşayım birazdan. Sanayi tesislerinin kuruluş yerinin belirlenmesinde sermaye, ham madde, iş gücü, ulaşım, enerji, pazara yakınlık gibi faktörler etkili olur. Aşağıdaki sanayi tesislerinden hangisinin kuruluş yerinin belirlenmesinde ham maddeye yakınlıktan çok ulaşım faktörü ön plana çıkmıştır diyor. Yani mesela liman olabilir arkadaşlar bu alanda, yani liman varsa bir yerde bu alanlarda ulaşım faktörü öne çıkar. Tamam, şimdi burada limanı olan bir yer arayın. Petrol rafineriesi Batman. Bu ham maddeye yakınlıktır arkadaşlar. Bu ham madde, yani Batman'da liman var mı? Yok, yanlış. Bitkisel yağ fabrikası Balıkesir. Şimdi yağ diyor burada. Bitkisel yağ. Yağ fabrikası Balıkesir'de neden var? Ham madde. Neden? Çünkü arkadaşlar Balıkesir'de ne çıkıyor? Zeytin var. Zeytinyağı fabrikası. Bakır işleme tesisi Samsun. Samsun'da bakır var mı? Bakır çıkıyor mu Samsun'da? Çıkmıyor. Evet. Arkadaşlar o zaman Cevabı bulduk aslında. Tamam, devam edelim. Kağıt fabrikası Muğla. Evet, bu Muğla'da ham madde var arkadaşlar. Neden? Çünkü Muğla'da ne var? Menteşe yöresi var. Şöyle nasıl yazayım ya? Menteşe Dağları, dağlık engemi ve ormanlık olduğu için kağıt fabrikası burada yer alıyor arkadaşlar. Bu ham madde. Yaş çay işleme fabrikası Rize. Zaten direkt başka bir yerde çay falan yok arkadaşlar. Bu da direkt ham madde zaten. Samsun'da bakır çıkmıyor. Liman olduğundan dolayı arkadaşlar Rize'deki işte Küre'deki bakırlar Samsun'da işletiliyor, işlemi yapılıyor. Bu yüzden doğru cevap C seçeneği olmuş oluyor. Gelelim diğer sorumuza geçelim. Evet arkadaşlar, bu sorumuzda da bize bir dünya haritası ve numaralı alanlar verilmiş. 1 numara, 3, 2 numara ve 3 numara. Şimdi 1 numaralı alan şöyle söyleyelim. Akdeniz ve çevresi diyebiliriz. Yani Akdeniz yöresi. 3 numaralı alan neresi arkadaşlar? Burası Amazon. 2 numaralı alanda yaza yaza bitiremediğim Victoria Çölü arkadaşlar. <laughs> Şimdi ne diyor burada? Yukarıdaki özellikle verilen topraklar aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir diyor. Tamam. 1. Neresi? Akdeniz dedik. Bu bölgede topraklar kalkerli kayaçların üzerinde oluşturan kireç oranı yüksektir. Sıcaklığın etkisiyle oksitlenme olduğundan rengi kırmızıdır. Şimdi rengi oksitlenme olduğundan diyor. Ne olacak bu? Terra Rossa toprakları arkadaşlar. Tamam, Terra Rossa'lar. 2'ye gelelim. Burası. Bu bölgede oluşan topraklar mekanik çözünme sonucu oluşmuş. Yağışlar yok denecek kadar az olduğundan topraktaki kireç ve tuz miktarı fazladır. Ne toprağı olacak? Çöl toprağı ya da lös diyebilirsiniz arkadaşlar. Lös depoları bu alanlarda da birikebilir. 3. Bu bölgedeki topraklar kimyasal çözünme sonucu oluşmuştur. Aşırı yağışlar nedeniyle toprağın yüzeyinde humus süpürülmüş, verimi azalmıştır. Bu topraklara da arkadaşlar laterit topraklar diyeceksiniz. Hangisine doğru olarak verilmiş? 1 Terra Rossa olacak arkadaşlar. 2 çöl veya lös demiştim. Çöl burada var. 3 nene laterit, yani doğru cevabımız ne oluyor? B seçeneği olmuş oluyor arkadaşlar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Beğenmeyi, beğenmemeyi, abone olmayı ihmal etmeyin. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.